Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. A Y T Pro testlerimizi çözmeye devam ediyoruz. Elektromanyetik dalgalar. Pro testimizde sekizinci testimiz hangi ünitenin? üçüncü ünitenin sekizinci testini seninle birlikte çözeceğiz. Şimdi birinci soruyla başlıyorum hemen. Diyor ki şekilde verilen boyut kıyaslamasına göre mor ötesi dalgalar dalga boyu gama ışınları dalga boyundan daha büyüktür gibi bir ifade görüyorum. Mor ötesi ışınların dalga boyu neredesin mor ötesi? Aha buradasın. Dalga boyları zaten çizilmiş. Virüslerin analizinde kullanılıyor. Bu güzel bir ifade aslında. Mor ötesi ışınların dalga boyu hangi ışınlardan? Gama ışınların dalga boyundan büyüktür. Gama ışınları şurada inanılmaz küçük dalga boyları ve çok yüksek enerjileri var. O zaman ifade doğru bir ifade. Onun yanına şöyle bir artı atalım. Radyo dalgaların dalga boyu en büyüktür. Bak radyo dalgaları burada. Dalga boyları en büyüktür. Gayet güzel bir ifade. Bir de görünür ışığın dalga boyu mikrodalgadan büyüktür. Nerede, neredesin görünür ışık dalga boyu burada. Mikrodalgalar nerede? Dalga boyu mikrodalga aha burada. Mikrodalganın dalga boyu daha büyük değil mi? Dalga boyu dediğimiz şeyin ne olduğunu biliyorsun zaten arkadaşım. Dalga boyu iki dalga tepesi arasındaki uzaklık şurası. Ama görünür ışığa baktığım zaman o uzaklık şöyle daha küçük, daha böyle görünebilecek bir aralıkta çizeyim görünür ışınları. Daha küçük. O zaman ifademiz yanlış bir ifade oldu. O zaman işaretlenmesi gereken seçenek de C seçeneği olur. Birinci sorumuz da. Gelelim ikinci soruya. Ne diyor? Kızılötesi ışınlar şekilde gündelik hayatta ilişkilendirmelere göre kızılötesi ışınlar kumandalarda kullanılır. Çok güzel bir ifade. Kumanda dalga, kumandalarda o zaten dalgaları göremiyoruz. Kızılötesi dalga boyları büyük, enerjileri düşük, bize de herhangi bir zararı yok. Mor ötesi ışınlar güneşten dünyaya gelir. Güneşten dünyaya mor ötesi ışınlar gelir ama Allah'tan gama ışınları gelmiyor. X ışınları gelmiyor. X ışınları sert doku filmleri çekilir. Bu sert doku filmleri ne demek? Bu doğru bir ifade de. Ahmet Hoca bunu bir açıklasın bakalım. Sert doğru, sert, sert doku. Bir kere bu sert doku dediği şey muhtemelen kemik. Kemiklerin analizinde kullanılıyor X ışınları. Hatta sen ona ne diyorsun? Röntgen diyorsun. Röntgen. Değil mi? Röntgen filmi çekiliyor. Bunu ilk defa e, röntgen dediğimiz adam bulmuş zaten. Röntgen, röntgen, röntgen miydi? Röntgen. Ve ne anlama, ne işe yaradığını bilmediği için adam resmen buna X ışınları demiş. Evet, oldukça tehlikeli ışınlar. Ama sert doku filmleri derken, sert doku analizi derken bu X ışınları, şey, X ışınlarıyla neyi kastediyor? Kemiklerin, e, kırılan kemiklerin, işte çatlayan kemikler için kullanılıyor. O zaman doğru seçeneğimiz E seçeneği olacak. İfadelerin tamamı doğru.
Peki elektromanyetik dalgaların kullanım alanları ile ilgili radar gibi uyarı sistemlerinin çalışmasında mor ötesi ışınlar etkindir. Şimdi kusura bakma, mor ötesi ışın değil. Radar dalgalarında özellikle mikrodalgalar ve radyo dalgalar gün, günümüzdeki o gelişmiş radar sistemlerinde mikrodalgalar kullanılıyor. Cep telefonu sinyalleri radyo dalgaları ile iletilir. Cep telefonu sinyalleri radyo dalgaları zaten radyo alıcıları. Kanserli hücrelerin gö- kanserli hücrelere gönderilen gama ışınları hücrelerin yok olmasını sağlar mı? Evet, hücrenin yok olmasını sağlar. Bir nevi tedavi olarak da kullanılır. Hatta buna ne diyordur radyolojide? Radyo dalgalarıyla e, tedavi kanser hücrelerinin yok edilmesinde kullanılıyor. Aslında hücrelerin yok edilmesinde de kullanılıyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Temiz bir soru, güzel bir soru. Evet, devam edelim. Mikrodalga sanırım bu. Bir mikrodalga fırın. Mikrodalga fırınlarda yiyecekler ısıtılır. Tabii bunun nasıl çalıştığını biliyor musun? Bilmiyorum ama mikrodalga fırının kapağı güvenlik amacı açıksa güvenlik amacıyla çalışmaz. Yanlış kullanımı insan vücuduna zarar verir. Yemeklerin cam ya da porselen kaplarda fırınlara konulur ve metal kaplarla konulmaz. Çünkü metal kaplarda konulmaz. Metal kaplarla mikrodalgalar etkileşime girerler ve ciddi anlamda metali ısıtırlar, sıcaklığını arttırırlar. İçerideki yüzey de ona göre ayarlanır. Porselen cisimler mikrodalgalarla pek etkileşime girmedikleri için zaten porselen tabaklarda içeriye koyuyoruz. Metal tabaklarla da koymamamız gerektiği de zaten uyarı amaçlı kullanım kataloglarında belirtiliyor. Bunların hepsinin açıklaması fiziksel zaten. Ama bir şeyi belirtmek istiyorum. Aslında mikrodalgalar en çok hangi molekülle etkileşiyorlar? H iki O molekülüyle. Bunun ne olduğunu sen de çok iyi biliyorsun. Yani su molekülleriyle etkileşiyorlar ve onların titreşim enerjilerini arttırarak ciddi anlamda yemeklerin hızlı bir şekilde ısınmasını sağlıyorlar. Sıcaklık artışına sebep oluyorlar. Mikrodalgalar su moleküllerinin titreştiği için vücudumuza gelmesi sakıncalı. Çünkü biliyorsunuz da bizim vücudumuzda da çok büyük oranda su var. Metal tabaklar mikrodalgayla etkileşime girdiği için zaten metal tabak kullanmayın derler demiştik. O zaman cevap ne? E seçeneği olacak sevgili arkadaşım. Şimdi diyor ki arkadaşlar, haberleşme, sağlık, savunma, sanayi ve bazı alanlarda kullanılan elektromanyetik dalgalar aşağıda verilmiştir. Kullanılan bu elektromanyetik dalgaların etkileşimi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? He. Hava sahasını kullanan uçakların takibini yapmak ve trafikte ilerleyen araçların tespit etmek için radar cihazlarında kullanılan mikrodalgalar olduğunu söylemiştim zaten. Günümüzde mikro dalga dediğimiz bu dalga türleri radarlarda çok ciddi anlamda kullanılıyor. Ama düşük düzeylerde kullanılıyor. Hani dedik ya, suyla etkileşime girip ciddi sıcaklık artışına sebep olur. Kısa mesafeli iletişim, televizyon kumandaları ve termal kameralarda kızılötesi ışınların kullanıldığını zaten Daha önceki sorumda da söylemiştim. Kızıl ötesi. Yani bunları iyi bilmek gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor. Müfredatımızda var bunlar. Sağlık alanında görüntüleme ve tedavi amaçlı kullanılır. Özellikle X ışını sağlık alanında görüntüleme diyoruz. Bunu zaten söyledik. X ışınıyla çalışan cihazlardan bir tanesi de röntgen cihazları. O zaman buraya da X ışını yazacak olursam sevgili arkadaşım, İşaretlenmesi gereken seçenek mikro kızılötesi X ışını olacak ve cevabım B seçeneği olur. Gama ışınlarının kullanıldığı da var biliyorsun. Ayrıca pozitron emisyon tomografi dediğimiz cihazlar var. Onlarda da gama ışınları kullanılıyor tedavi amaçlı. Peki geldik bir sonraki soruya bakalım ne diyor? Hastaların muhtemelen mor ötesidir. Şurada sanki bir şey görüyorum. Bakteriyel teda- bakteri tedavisi. İnan ki soruyu ilk defa okuyorum. Hastalıkların tedavisinde kullanılan araç gereçlerin bakteri ve virüslerden. Özellikle ilk sorumda da onu görmüştük. Bu mor ötesi ışınlarla dezenfektan demek bu. Yani bakteri o bakterilerin öldürülmesinde kullanılan gerçekten çok güzel bir yöntem. Böyle bir cihazın içerisine koyup o ameliyat sırasında kullanıldıkları, kullandıkları cihazları steril amaçlı elektromanyetik dalgalarla bütün bakterilerden temizleyebiliyoruz. Ne diyor? Ee, sterilizasyon cihazı hangi elektromanyetik dalgaları yaygın olarak kullanılır? Ses değil, mikro değil, kızılötesi değil. Tabii ki de mor ötesi dalgaların olduğunu söylemiştik zaten. Oldukça güzel bir soru. Bilmek gerekiyor. Bunlarda çok yapacak bir şey yok. Bazı elektromanyetik dalgalar çok kısa sürede insan vücuduna zarar verir. X ışını, gama ışını gibi. Bazıları ise daha uzun süreler sonunda zarar verebilmektedir. İster kısa süre olsun ister uzun süreli olsun. Fazlası her zaman zararlıdır. Evet söylüyoruz. Hatta telefonlarla da çok yakın temas halinde olunmaması gerektiğini, çok fazla görüşülmemesi gerektiğini söylüyoruz. Buna göre fazla güneş altında kaldığımızda evet mesela güneş ışınları bile aslında görünür ışık bile vücudumuza aldığımız zaman derimizde ciddi yanıklara sebep olabilir. Rahatsızlığı oluşturan elektromanyetik dalgalar aşağıdakilerden hangisidir? Ki burada ne diyor? Ee, buna göre diyor fazla güneş altında güneş çarpması olarak ifade edilen ultraviyole, ultraviyole, ultraviyole ışınlar gerçekten zaten güneşten X ışınları dünyamıza aktif olarak Allah'tan gelmiyor ki, çok tehlikeli. U V dediğimiz ultraviyole ışınlar kısmı tehlikeli bizim için. Peki devam edelim. Boyutları çok küçük bakteri gibi canlıları görebilmek için optik mikroskoplar kullanılır ancak optik mikroskopla atomu göremeyiz. Bu durumda aşağıdakilerden hangisi doğru açıklar? Çünkü bakterilerin e, boyutları atomların boyutlarına göre daha büyük. O zaman biraz daha mikrodalgalarla bunları görebilme ihtimalimiz var. Yalnız atomları analiz etmek için daha küçük dalga boyları X ışınlarını kullanmamız gerekiyor. Bir de ben hazır gelmişken buraya yazacağım. Bu tip şeyleri arada bir yapmak istiyorum aslında. Ee, bu küçük konu özetleri. Burada lütfen bana yorum bırak. Videonun altında buraya kadar geldiysen, bu soruyu çözüyorsan Yorum bırak ki ben de bu küçük tekrarların sana faydalı olup olmadığını anlayayım aslında. Şu yorumlar gerçekten çok önemli arkadaşlar. En azından etkileşim sağlıyorsunuz. Kanal için de çok önemli. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Şimdi ben yazıyorum buraya. Ne diyoruz? Radyocu Mikail kızları görünce, şu G'yi biraz daha düzgün yazalım. Görünce morardı, X, gamma. Ne saçma değil mi? Ama çok şey yazıyor. Radyocu, radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, görünür bölge, mor ötesi, X ışınları, gamma. Bu şekilde yaptığımız bu sıralama gerçekten biraz garip duruyor ama çok işe de yarıyor. Şu şekilde de ne yaptık? Dalgalarımızı o şöyle sıraladık. Yukarıdan aşağı doğru indiğimizi düşünürsen, yukarıdan aşağı doğru inerken bir şeyler olacak. Mor ötesi ve X ışı, yani aşağı doğru indiğimizde gamma ışınları en yüksek frekanslı ışınlar. Yukarıdan aşağı indikçe o zaman frekans, frekans ne olur? Artar. Güzel. İkinci önemli özellik, yukarıdan aşağı indikçe frekans arttığı için dalga boyu yani lambda azalır. Yukarıdan aşağı doğru inildikçe enerji frekansla doğru orantılı olduğu için enerji artar. Ama bunların hepsinin boşlukta yayılma hızları birbirine eşit olduğu için aslında hepsi C hızıyla yayılır ve yayılma hızları boşlukta değişmez. Peki durumlardan hangileriyle doğru açılanır? Mikroskop atomun görüntüsünü oluşturur fakat göz bu görüntüyü yuh artık. Daha neler? Atom sabit durmadığı için mikroskop abo. Atomun boyutları görünebilir ışığa daha e, görünür ışığın dalga boyundan daha küçüktür. Evet. Görülebilir ışığın dalga boyundan daha küçüktür. Mikroskopla atomu göremeyiz diyor bak. Çünkü ondan yayılan ışığı biz algılayamayız. Görünür ışığın dalga boyundan çok daha küçük olarak ifade edilir. Atom gerçekte olmayan <laughs> teorik bir düşünce, harika. Başka atomları gözlemlemek istediğimiz atomun önüne opak, ışığı geçirmeyen bir engel oluşturur. Şuna bak. Başka atomlar gözlemlemek istediğimiz atomun önünde ışığı engeller. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Yani bu mantıklı bir açıklama değil bir kere. O zaman cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Çünkü bizim görebildiğimiz dalga boyu sınırlarının dışında olduğu için göremiyoruz. Elektromanyetik dalgalarla ilgili olarak gama ışınları gibi yüksek frekanslı ışınlar canlılara zarar verir ney? Felaket zarar verir. Hatta D N A'mızın yapısına girerek onu bile bozarlar. Doğru bir ifade. X ışınları insan vücuduna zararlı olmasına rağmen tıpta kullanılır. Düşük dozda kullanıyoruz. Belirli bölgelere aktarıyoruz. O yüzden de kullanılır tabii ki de. Kızılötesi ışınlar mor ötesi ışınlara göre daha büyük dalga boyuna sahiptir. Yine yukarıdan aşağı doğru sıraladığımız zaman az önce yazdığımız ifade radyocu Mikail kızları görünce morardı, X ve gamma. O zaman ne diyor? Kızılötesi nerede? Aha burada kızılötesi ışınlar.
Hangisi mor ötesi? Mor ötesi ışınlar burada. Aşağı indikçe frekans artıyordu. Kızılötesi ışınlar mor ötesi ışınlara göre daha büyük dalga boyuna sahiptir. Tabii ki de kızılötesi ışınlar lam F K dersek onun frekansı daha düşük. Kimden? Mor ötesi ışınlardan. Frekans büyüdükçe dalga boyu küçülür. O yüzden de kızılötesi ışınların dalga boyu daha büyük bir değere sahiptir. O zaman cevabımız ne oldu? Tertemiz E seçeneği oldu. Bu da son soruydu sanırım. Kitap sende. Daha iyi biliyorsun ama ben bir sonraki soruya geçiş yapamıyorum. Böylece testimizi de bitirdik. Bu testimizi de güzel bir testti. Elektromanyetik dalgalarla ilgili özellikleri içeren bir testti. Dediğim gibi yorumları bekliyorum. Kanal, kanalımıza abone olmayı unutma. Ailemize hoş geldin sevgili arkadaşım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.